Merhaba.
Merhaba.
Adın soyadın?
Osman Çolakça, Aşık Osman Çolakça, belediye emeklisiyim. Adana'nın Kadir, eski Adana, şimdi Osmaniye'nin Kadirli kazasının Dermendere köyünden.
Osman Bey, aşık mısınız?
Çocukluğumdan beri aşık derler, Aşık Osman. Az buçuk sedam var, sesim var.
Sevdan mı var?
Seda, sedam var efendim, sesim güzel.
Peki hangi konularda yani türkü söylüyorsun, ağıt söylüyorsun?
Efendim, Bozlak, Ağıt, Avşar Ağıtı, Kırşehir Ağıtı da söylerim efendim.
Mesela Avşar ağıtlarının hangisi var bildiğin?
Bildiğim efendim, bu uzun yayla baba yurdum, Çerkez azık çaktımı. Onu Dadaloğlu tabii.
Dadaloğlu mu o? Başka, onu iyi biliyorsun yani. Başka ne biliyorsun?
Ondan sonra efendim Dadaloğlu'nun kalktı göçeyle Avşar elleri.
Onu biliyorsun.
Biliyorum aman aşağıdan Yusuf Paşam geliyor, düşmanına karşı koyan Merdoğlu bilirim.
Ondan biliyorsun. Yani Avşar çok biliyorsun.
Ondan sonra Karacaoğlan'dan yaz gelip de beş aylarık doğuncak, çekilir sağmalı da yozu dağların, kabaş dibinde de koyu kölgede eğlenir gelini kızı dağların der.
Diyor.
Bilirim.
Peki şimdi bu aşağıdan Yusuf gelir e, türkü değil mi? Ağıt mı bu?
Türkü.
Türkü. Onu söyleyebilir mi?
Söylerim de şimdi yok herkesin.
Yok yok söyle. Her şey güzel. Hadi bakayım Osman abi.
Ay dost, aman aşağıdan Yusuf Paşam geliyor, hele geliyor, düşmanına karşı koyan mert olur of of. Ay dost, Şahin kocası da vermez avını avını, evvelden kurdeni de kurd olur, kurd olur. Ay dost, aman küfaylanın yedim, yedim yederler, hele yederler. Olan cemalımı da bire kardeş talan ederler, of of. Ay dost, heves güveç yaptırdığım odalar, odalar. Korkarım bu düşman konar düşmanlara yurt olur, yurt olur. Ay dost, derd oğlumda göründü dağlar, amanın dağlar. Aşiret kavgasında bir kardeş görenler ağlar, of of. Ay dost, ya ben öldüğüme de yanmam, vay bre beyler, vay bre beyler. Korkarım bu düşman üstümüze merd olur, merd olur.